Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Günümüzde hemen hemen her işe girmeden önce evraklar yaptırırız. Bu evraklarda istenen bir belge de sağlık raporudur. Ehliyette, işe girişlerde, spor faaliyetlerinde ve etkinliklere katılırken bu rapor talep edilmekte. Araba kullanmak, işe girmek ve spor dallarından biriyle uğraşmak için sağlıklı olduğunuzu bilmek gerekir. Sağlık raporu nereden alınır? İş ve ehliyet için, evlilik için sağlık raporu nereden alınır? Aile hekimi sağlık raporu hangi bölümden alınır? Hangi durumlarda alınır? Hastanelerden alınır mı? Özel ve devlet hastanesinde ücreti ne kadar? Aile hekimleri ve sağlık ocaklarından rapor alınır mı gibi tüm soruları sizler için araştırdık. O zaman başlayalım. Öncelikle sağlık raporu nedir? Bunu cevaplayalım. Kişilerin sağlıklı olduklarını kanıtlamak için aldıkları belgelere sağlık raporu deniyor. Evlilik, iş girişi, askerlik, yükseköğrenim kurumlarına, spor faaliyetlerine, memurluğa, ruhsatlı silah almaya, araba kullanmaya, hacca gitmeye, yurtlara kayıt yaptırmaya ve yurt dışı seyahatlerine çıkarken giriş yapmak için istenir bu belge. İstenilen sağlık raporuna göre ücretler ve işlemler değişiklik gösterebilir. Uzman doktorlar tarafından bu belgelere sahip olabilirsiniz. Peki sağlık raporu nereden alınır? Sağlık raporunun nerede kullanılacağına göre bu durum değişiyor. 633 sayılı kanunla sağlık raporunu hangi sebeple alacağınıza göre kurumlar seçeneklere ayrılmakta. Bunlarsa özel hastaneler, devlet hastaneleri, aile hekimi sağlık ocaklarından bu belgeye sahip olabilirsiniz. Peki sağlık raporu hangi durumlarda alınır? Aslında az önce bahsetmiştik ama tekrar bir üstünden geçelim. Evlilik, iş başvurusu, askerlik, sporcu lisansı, silah ruhsatı ve ehliyet gibi durumlarda bu raporu almak zorunludur. Şimdi bunlardan bahsettik ama biraz daha içeriklerini açacak olursak, sportif aktivite ve faaliyetler için alınan sağlık raporunu incelemekle başlayalım işe. Biliyorsunuz ki spor, sağlıklı bir yaşam için herkesin yapması gereken bir faaliyettir. Kimi insanlar sağlık sebebiyle bunlara elverişli değil. Mesela örnek verelim. Kalp hastaları, astım hastaları, ortopedik hastalığı bulunan kişiler Her sporu yapamıyorlar çünkü nefes problemleri, ağrı ve daha büyük hastalıkları tetikleyebilir. Bu nedenle her spor dalına kayıt yaptırmak isteyen kişilerden kayıt esnasında sağlık raporu almaları isteniyor. Bu rapor sporu yapmaya uygun musunuz? Bu duruma bakılıyor. Ona göre de bir yönlendirme yapılmakta. Spor için sağlık raporunuzu aile hekimleri veya devlet hastanelerinde tahlillerinizi yaptırarak alabilirsiniz. Gelelim askerlik için alınan sağlık raporuna. Askerliği gelmiş erkek bireyler, öğrenim durumları ve mesleki hayatları, sağlık kontrolleri yapılmadan askere gidemiyorlar. Askerliğiniz adına sağlık raporu almak için sağlık ocaklarına ve devlet hastanelerine giderek sizden istenen sağlık kontrollerinizi yaptırabilirsiniz. Ücretsiz olarak istenilen işlemleri yaptırabilirsiniz. Fakat farklı bir sağlık probleminiz varsa bu durumda özel işlemler yaptırabilir ve hastanelerde belirli ücretler ödeyerek belgenizi alabilirsiniz. Gelelim evlilik için sağlık raporuna. İnsanlar hayatını sevdiği kişiyle birleştirmek için evlilik yoluna girerler ve nikah dairesine başvuruda bulunmak için belirli evraklar veriliyor. Bu evraklardan bir tanesi de sağlık raporudur. Verilen testler yaptırıldıktan sonra bir engel çıkarsa tarih istedikleri zamana verilmiyor. Evlilik işlemleri için yine aile hekimlerine başvuru yapabiliyorsunuz. Fakat burada yeterli imkanlar olmadığından dolayı birçok yere gönderilebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde devlet hastanelerine giderek tüm işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Ehliyet için sağlık raporuna bakacak olursak, ehliyet alabilmek için belirtilen sağlık koşullarınızın tam olması gerekiyor. Göz bozukluğu, el titremesi, göz titremesi, uyku apnesi gibi sorunlar yaşayan kişiye ehliyet verilmesi doğru değil. Tabii bunlar sadece bu kadar değil. Bunlar gibi birçok rahatsızlıklar bulunmakta ama biz sadece birkaçını ele aldık. Özel hastanelerden, aile hekimlerinden ve devlet hastanelerinden sağlık raporunuzu alabilirsiniz. Şimdi son olarak da iş için alınan sağlık raporuna bakalım. İş başvurunuz kabul edildikten sonra sizden istenen bazı sağlık tetkikleri var. İşe uygun olup olmadığınızı görmek için sağlık raporu istenmekte. İş yerinin büyüklüğü, çalışacağınız bölümler ve kişi sayısına bağlı olarak sağlık raporunda istenen tetkikler değişiklik gösteriyor. Başvuruda bulunduğunuz iş yeri büyük bir firma veya fabrikaysa anlaştıkları hastaneler mutlaka vardır. Bu hastanelere giderek raporunuzu alabiliyorsunuz. Eğer size hastane adı verilmemişse sağlık ocaklarından da işleminizi yaptırabilirsiniz. Peki gelelim sağlık raporu almak için Hangi bölümlere gidilir sorusuna, devlet hastanesinde ve özel hastanelerde sağlık raporu almak için sizi belirli noktalardaki doktorlara yönlendirirler. Bu doktorlardan muayene olarak raporunuzu alabiliyorsunuz. Bunlara da bakacak olursak kulak, burun, boğaz, iç hastalıkları, nöroloji, göz hastalıkları, ruh hastalıkları ve genel cerrahi gibi bölümlere giderek muayene olabilirsiniz. Sağlık ocağındaysa aile hekiminize giderek kurumun istediğini belirtip belirli sorular ve tetkiklerden sonra raporunuzu alabilirsiniz. Sağlık raporunun nereden alındığını söylemiştik az önce de, bunlardan da bahsetmiştik. Bu konuyu da biraz açacak olursak, mesela sağlık ocaklarından, aile hekimliğinden nasıl sağlık raporu alınır? Aile hekimi ücretsiz olarak sağlık raporunu kesin olarak alabileceğiniz yerdir. Hiçbir hak talep etmeden raporunuzu alabilirsiniz. Askere gidecek olan, ağır bir işte çalışmayan, standart tahlil ve rapor isteyen, spor için ağır bir hastalığı olmayan kişiler buradan raporlarını ücretsiz bir şekilde alabilirler. Çalışan sayısı 10 kişiden az olan iş yerleri genellikle aile hekimlerinden alınan sağlık raporlarını kabul etmektedirler. Sağlık ocaklarına giderek kısa bir sürede ücretsiz olarak raporunuzu alabilirsiniz. Özel hastanelerde ise sağlık raporları genellikle ücretli olmakta. Her işlem için ayrı ayrı ücret ödeniyor. Gireceğiniz iş yerinin anlaşmalı olduğu hastaneler varsa daha az maliyetle muayene olabilir ve raporunuzu alabilirsiniz. Fiyatlar bulunduğunuz yere ve özel hastaneye göre değişmektedir. Bence bunu bir kez daha tekrar edelim. Fiyatlar bulunduğunuz yere ve özel hastaneye göre değişiklik göstermektedir. Ücretler ise yapılan işleme göre değişiyor ve 50 liradan 400 liraya kadar değişiklik gösteriyor. Devlet hastanelerinde ise sağlık raporu alırken ilgili kuruma rapor ücreti şeklinde ödemeler yapılmak. Hastaneler kamu ve özel fark etmeksizin tetkikler için ücret talep edebiliyorlar. Devlet hastanesinde nefes testi için ek ücret ödenmekte. Devlet hastanelerinde sağlık raporu ücreti ise ortalama 50 liradan başlayarak 150 liraya kadar çıkabilmekte. Heyet raporları ise 150 ve 200 lira arasında değişebilmektedir. Şimdi bu ücretleri toparlayıp bir tekrar edecek olursak, devlet hastanelerinde 50 liradan başlayıp 150 liraya kadar çıkabilmektedir. Özel hastanelerde ise 55 ila 400 lira arasında, ancak bu bedeller hastaneye göre farklılık göstermekte.
Üniversite hastanelerinde ise 75 ve 200 lira arasındadır. Kurul ücreti ise 300 lira. Aile hekimliği sağlık ocağında ise ücretsiz olarak verilmektedir. Şimdi dedik ya, sağlık raporu ücretleri hastaneden hastaneye değişiyor diye. Sağlık raporu alabilmek için ücret ödemeyecek olan kişiler de var. Bu raporları almak için ücret ödemeyecek kişiler ise öğrenciler, şehit yakınları, gaziler, engelliler, dul ve yetimler bu rapora ücret ödemeden alabiliyorlar. Peki son olarak da sağlık raporu ne kadar süre geçerlidir sorusuna bir cevap verecek olursak, sağlık raporları süresi Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenmektedir. Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen süre ise 6 ay ila 1 yıl arasındadır. Bu süreyi dolduran kişiler tekrar işlemleri yaptırarak bu raporları alabilirler. Günümüzde de sağlık raporu almak için ilk önce E-Devlet'ten sağlık raporunuzu dolduruyorsunuz. Daha sonra da sağlık ocağına veya hastaneye giderek gerekli muayene ve tetkikleri yaptırıp raporunuzu alabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için abone olmayı unutmayın.